Yine bir uzun günün beynimin içinde sızlanan ihtiyaçları beni pek fena ürkütüyor. Aman ya Rabbi, hayat ne kadar pahalılaştı. Soluk almaktan başka her şey parayla. Zamanın ahlaksızlığından yakınılıyor. Ahlaklı ya da ahlaksız olmak birçok nedenlere bağlıdır. Kaza ve kader dediğimiz gözükmez, işitmez o despot kuvvet bizi hangi tehlikelere atacak? İhtiyaçla ahlak bir arada uzun süre uyuşamazlar. Biri şiddetini arttırdıkça öteki zayıflar. Yine zayıflar. Çelimsiz hasta ender olarak yaşar. Çok defa ölür. Her şeyde ihtiyacın buyrukları önce dinlenir. Hayatın öteki ayrıntıları sonraya kalır. İşte bundan dolayı herkesin iş gücünün ve hareketlerinin rehberi kendi kişisel çıkarlarıdır. Ara yerdeki vicdan sözü çok defa kişisel düşünce, bir çeşit süslü söz ve gösterişten başka bir şey değildir. Hayır sahibinin biri evinin bodrumunda bana lütfen bir kovuk gösterdi. Bilmem kaç arşın toprağı.